Merhaba, ben İnci Ağız Diş Sağlığı Merkezi'nden diş hekimi Ali Şirali. Bugün size implant operasyonu ile alakalı en çok merak edilen sorulardan bazılarını cevaplayacağız.
Hocam, implant nedir? Alternatifleri var mı?
İnsan vücuduna dışarıdan giren her şey implant. Biz genelde çenelerde titanyum vidalardan oluşan diş implantlarını kullanıyoruz. Dişsiz bölgelerde en sağlıklı seçenek olarak tercih etmekteyiz. İmplant tedavisinin alternatifi var mı sorusuna gelince tabii ki var. Çünkü implant tedavisi son elli yılda sayılır diş hekimliği camiasında sık olarak kullanılmaktadır. Öncesinde de dişlere yontularaktan dişlerin üzerine geçirilen kron köprüler veyahut da ağızda takma çıkarma protezler olaraktan da kullanılan alternatifleri tabii ki vardır. Ama bunlar hem hastalarımızın orijinal dişlerinin kesilmesine, bu şekilde de ömürlerinin kısalmasına sebebiyet verdiği için ve hareketli protezlerde de hasta konforunun düşmesine sebebiyet verdiği için mümkün olduğu sürece önermemekteyiz.
İmplant sonrası dikişleri ne zaman aldırmamız gerekir?
İmplant tedavisinde eğer açık flap operasyonu gerçekleştiriyorsak dikişleri genelde bir haftayla on gün arasında alabilmekteyiz. Eğer hastamız yurt dışına veyahut da il dışına veyahut da bir seyahate çıkıyorsa ve bir hafta on gün içinde bize gelmeyecekse biz eriyen dikişlerle de ameliyat yerini kapatıp kendi kendine belli bir birkaç hafta içinde eriyebilecek dikişleri kullanmaktayız. Ama ben şahsen e, hastalarımı ameliyattan sonra en az bir haftadan sonra görmek isterim. Dikiş almak hem bu işin mazereti oluyor hem de hastaların nasıl olduklarını görmüş oluyoruz. Ameliyat bölgesinin iyileşmesi sürecini nasıl gerçekleştirdiğinin şahidi olmuş oluyoruz. Bu yüzden ben hastalarımı dikiş atıp bir haftadan sonra yeniden görmeyi tercih ederim.
Peki hocam, implant sonrası ağrımız olur mu?
İmplant sonrası ve implant sırasındaki ağrı korkusu zaten hastalarımızı genel olarak implant tedavisinden alıkoyan iki en büyük faktör. Biz bir şekilde elimizin döndüğü kadar implant ameliyatının ağrısız geçtiğini anlatıyoruz. İmplant ameliyatından sonra da minimum şekilde rahatsızlık hissetmesi için hastalarımıza belli bir önerilerimiz de oluyor tabii ki. Bunlar da ağrı kesici ve antibiyotik ilaçların kullanımı, buz kompresinin kullanımı, gerekli durumlarda farklı farklı ilaçlarla bu ağrıyı kontrol altına alma seçeneğinden başvuruyoruz.
Hocam, hangi implant markasını yaptırmalıyız?
Günümüzde en son ben takip ettiğimde iki yüz civarında Türkiye'de sadece implant markası var. Bunlar yerli ve yabancı markalı olarak değişmektedir. Ama genel olarak Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı belli bir kalite standart gereksinimlerini karşılayan implantları tercih edebiliriz. Fakat burada implant markasından daha önemli olan implant operasyonu gerçekleştirecek doktorun sizin kemiğinize uygun veyahut da kendisinin alıştığı tüm malzemelerine, tüm e, ara parçalarına vakıf olduğu implantı, tabiri caizse herkesin bir kendi yoğurt yiyiş tarzı, implantolojide de her cerrahın kendi tercih ettiği implant markası var. Bence böyle durumlarda ameliyatı yapan implant gerçekleştiren doktora bırakmak daha mantıklısı. Ama tabii ki belli bir standartın üzerinde onaylanmış ve kabul görmüş implantların hepsi kullanılabilmektedir.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sorularınız için çok teşekkür ederim. Bunun gibi implant tedavisiyle alakalı kafanıza takılan tüm sorularınızı cevaplamak için sabırsızlıkla bekleriz. Bizimle irtibata geçebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.